Arkadaşlar, sınıfımız karantinaya alınacak.
Show me loving.
Herkese selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yazılıya hazırlık videosu çekiyorum. Bu videomda sizlerle birlikte yazılıya hazırlanacağım. Hem size motive olacağım hem de yazılıya hazırlanmış olacağım. Umarım bu videoyla motive olur ve bir şeyler öğrenirsiniz. Şimdi edebiyat yazılısına çalışıyorum. Öğretmenimiz edebiyatla alakalı bir sürü yer gösterdi. Yani yazılıda şu sorular, şu sorular çıkacak dedi ve ben de şu an onların notlarını çıkarıyorum. O zaman birlikte çıkaralım ve birlikte motive olalım. Gerçekten beni böylesi videolar çok motive ediyor. Sizin de motive olduğunuzu düşünüyorum. Ve ben ders videolarını ve ders vloglarını çok seviyorum. Bundan dolayı da kanalımda böylesi videolar, videolara yer veriyorum. Şimdi ise dediğim gibi edebiyat yazılısına çalışacağım. Edebiyatta birazcık konu eksiğim var ama onları sizinle birlikte kapatacağıma inanıyorum. Evet, burada çıkardığım notlar var böyle gördüğünüz gibi. Ben zaten kitabın üstüne yazılıda çıkacak yerleri not almıştım. Burası yine. Bakın şöyle altını çizdim. Buraya da not olarak çıkarıyorum. Yine bayağı yer var. Bayağısını çıkardım aslında ama yine şöyle bir yer var. Şuraya kadar sorumluyuz. Size onu da göstereyim. Buraya kadar sorumluyuz. Yani üçüncü üniteye kadar şiir konusu çıkmayacak ve birazcık daha yazacağım ve yazarken de sizlere bunu göstereceğim.
Where the bass gets you moved, couple hits to the face. I know that I need time now, yo, I gotta go and find my way. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. Unless you heard it from me, then you ain't heard it from me. Got it from me, all the energy extra. Where the bass gets you moved, couple hits to the face. I know that I need time now, yo, I gotta go and find my way.
I do it for you.
Now let me throw it.
I do it for you.
Why they wanna move like that?
I do it for you.
Why they wanna move like that? Why you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? Unless you heard it from me, then you ain't heard it from me. Got it from me, all the energy extra.
I do it for you.
Whole gang, whole man, old school, young jam, all black, M Z, still screaming out that chain gang. When the bass get you moving, couple hits to the face. I know that I need time now, you I gotta go and find my way.
I do it for you.
Why they wanna move like that? Why they wanna move like that? Why you want gone? Why you want act like that? Why you play hard?
I do it for you.
Get girls but ain't a gallus. Sold shit but ain't a dealer. I held a gun but ain't a killer. Can I keep it any realer?
I do it for you.
Show me loving. I need your loving. 'Cause I'm drowning in something and I can't come out. Just show me loving. I need your loving. Me, myself, in
Evet, yine ben geldim. Aradan birkaç saat geçti ve ben edebiyattan video dinledim Rüştü Hoca'dan. Birinci dönem birinci yazılı tekrarı full tekrar atmış. Gerçekten çok iyi geldi. Kendimce yazılıyı garantilediğimi düşünüyorum. Açıkça söylemem gerekirse. Burada da görüyorsunuz çıkardığım notlar videodan bu kadar çıktı. Not zaten öncesinde de kendim çıkarmıştım notu. Ve bu yaptığımız hocanın çözdüğü sorularla gerçekten mükemmel oldu. Şimdi de matematik çalışacağım. Matematik çalıştıktan sonra da dinlenmeyi düşünüyorum. Planım bu yönde. Umarım gerçekleştirebilirim. Biraz da başım ağrıyor ama bu zorluklara rağmen yapmayı planlıyorum. Günaydın hepinize. İkinci güne geçtik. Dün edebiyat çalıştığımı göstermiştim en son videodan izlediklerimi. Şimdi ise tarihe çalışacağım. Tarihte böyle YouTube'a yazacağım yani birinci dönem birinci yazılı tekrarı diye. Çıkan yeni videoları izlemeyi düşünüyorum. Zaten bildiğim birkaç tane kanal var. Onlar attıysa onu izlerim. Atmadıysa da daha başka kanaldan da izleyebilirim. Şimdi onu yazacağım ve araştıracağım. Bakalım bulabilecek miyim? Ama bulacağımı düşünüyorum. Yeni videolar atmışlardır yani bu zamana kadar atmışlardır diye düşünüyorum.
Umarım bulabilirim. Ki bulacağım zaten inanıyorum. Şuraya hemen yazayım arkadaşlar. Tarih onuncu sınıf. O A çıktı hemen zaten. Yani en çok aratılan şey bu olduğu için çıkar tabii ki.
Where the bass gets you moving. Couple hits to the face. I know that I need time now, yo, I gotta go and find my way. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. Unless you heard it from me, then you ain't heard it from me. Got it from me, all the energy extra. Where the bass gets you moving. Couple hits to the face. I know that I need time now, yo, I gotta go and find my way.
Bunu yapmak zorundaydım arkadaşlar. Sınava bir hafta kalmışken de yani bunu yapmak zorundayım. Yeah, evet. Bayağısını bitirdim videonun. Şuradan da bir göstereyim. Böyle bir yerciği kaldı. Hadi çalışmaya devam. Son gaz devam ediyorum ve notlarım da bu şekilde. Burada ayıcıklı kalem de var. O da çok sıkıldı. Ben de çok sıkıldım. Ama yapmak zorundayım ve kameranın netliği bozuldu. Heh. Böyle işte. Tarihten nefret etmiyorum ama çok zor. Emin olun edebiyattan daha zor. Ve matematikten de. Ben şimdi televizyona geçtim. Çalışmalar bitmiyordu. Burada boşluk doldurmaları buraya yazdım. Ve şimdi hocayla birlikte ilerleyerek boşlukları dolduracağım ve yazacağım. Burada zaten gösterdim. Videom dokuz dak-, dokuzuncu dakikasındayım ama yirmi üç dakika video nasıl bitecekti onu düşünüyorum şu an. Ve beynim yanmak üzere. Bu kadar bilgi beynime fazla geldi. <laughs> Ama çalışmak zorunda olduğumu kendime sürekli hatırlatıp bir kez daha ağlamasyonlar. Ders molası verdim ve şimdi atıştırmalık olarak bunları yiyeceğim. Çok acıktım. Bu arada aradan birkaç saat geçti. O zamanlarda da aynı şeyleri yaptım yani onun için çekecek bir şey yoktu. Buraya da zeytin çekirdeklerini koyacağım. Çok acıktım.
Bu arada sosisleri ben hazırladım. Çok lezzetli görünüyorlar. <laughs> Üçüncü günden günaydın. Burada şimdi coğrafya izleyeceğim. Birazcık parlıyor. Yanına gidip göstereyim hemen. Evet, şimdi televizyondan coğrafya birinci ünite birinci yazılı açacağım. Gerçekten günlerimin bayağı verimli geçtiğini hissediyorum. Umarım size de bir katkıda bulunuyorumdur. Zaten izlediğim kanalların ismini sizlere söylüyorum. Siz de faydalanabilin diye. Bugün de karşıma çıkan yeni kanallardan izleyeceğim. Yani yeni atılmış videolardan. Ve şimdi açıp sizlere de göstereceğim. Ee, coğrafyada birkaç, biraz konuşamadım. <laughs> Biraz konu eksiğim var. Bundan dolayı coğrafyayı da bu sıraya aldım. Evet, burada yine Tonguç'tan buldum. Tarihi de Tonguç'tan izlemiştim. onuncu sınıf coğrafya birinci dönem birinci yazılıya hazırlık diyor. otuz yedi dakika video. Hemen bu videoya giriyorum. Bunu izlemeye karar verdim. Şöyle durdurdum videoyu. Bu videoyu izleyeceğim şimdi. Zaten notlar alırken notlarımı da sizlere gösteririm. Videoyu izlerken de aralarında çekerim. Şimdi hemen yanıma içeceğimi de alıp soru çözümüne geçeceğim. Yani videoya başlayacağım. Çok iyi hazırlandığımı düşünüyorum. Umarım size de yararlı oluyordur zaten dediğim gibi. Bu kanaldan izleyebilirsiniz.
Show me loving. I need your loving. 'Cause I'm drowning in something and I can't come out. Just show me loving. I need your loving. Me, myself, ain't enough.
Coğrafya videosu bitti ve ben de Türk kahvesi molası verdim. Annem Türk kahvesi yapmış. Normalde ben üşengeçimden hep Nescafe içen bir insanım ama annem Türk kahvesi yapınca gerçekten mutlu oldum. Türk kahvesini seviyorum. Coğrafya videosu bitti dediğim gibi, şimdi çıkardığım notları da göstereyim size. Evet, notlarım da burada gördüğünüz gibi. Çok yarayışlı bir videoydu. Gerçekten mükemmeldi. Yoruldum ama videoda bitti ve ben de bittim. Bundan dolayı kahve molası verdim. Zaten bundan sonra planlar neyi gösterir tam kestiremiyorum ama bir şeyler yapacağız. Artık yazılara tam gaz hazırlanıyorum. Söylemiş miydim hatırlamıyorum ama bu arada videoyu Tonguç'tan dinledim. Siz de oradan dinleyebilirsiniz. Geçiyorum. Evet, dördüncü güne geldik. Bugünden sonra yazılarım başlıyor. Yani bir gün kaldı ve bugünümü de çok verimli geçirmek istiyorum. İlk yazılarımız Peygamberimizin hayatı ve felsefe.
Peygamberimizin hayatına bir şey demiyorum ama felsefeden gerçekten nefret ediyorum. Yani içinde yok Sokrates'miş bilmem nesiymiş. Ama artık yapacak bir şey yok. Uğraşacağız ve başaracağız, buna inanıyorum. Az önce bir tane video bitirdim felsefeyle alakalı. Çıkardığım notları göstereceğim sizlere. Evet, burada. Ve arkasında da şurası ve burası var. Bir videodan bu kadar not çıktı. Zaten felsefeden başka videoya bakmayacağım. Hepsi aynısını anlatmıştır diye düşünüyorum. Zaten hepsini toparladım. Sorularını da çözdüm. Mükemmel anladığımı düşünüyorum. Başka videosunu dinlemeyeceğim. Peygamberimizin hayatına çalışacağım şimdi. Peygamberimizin hayatında da zaten bir dakika ön kamerayı alıyorum. Peygamberimizin hayatında da zaten YouTube'dan video izlemeyeceğim. Kendimden çalışacağım. Çünkü zaten din kültürüyle aynı gibi bir şey. Sadece peygamberimizi söylüyor. Bir konu. O da peygamberimizin hayatı. Zaten YouTube'a yazınca direkt çıkacağını zannetmiyorum. Bunu sadece ben gördüğümü seçmeli olarak düşünüyorum. Gerçi Arapçada da öyle düşünüyordum ama birçok ülkede, yani birçok şehirde Arapçayı ikinci yabancı dil olarak görüyorlarmış. Buna da şaşırdım gerçekten. Peygamberimizin hayatında vardır eminim ki ama ben bilmiyorum tam manasıyla. YouTube'a bakar mıyım bilmiyorum ama bakarsam gösteririm. Ama daha çok kitaptan, böyle hoca zaten bize nereleri soracağını gösterdi. Altını çizdim ben de. Oralara çalışırım. Çalışırken de gösteririm. O zaman peygamberimizin hayatına geçelim.
Where the bass gets you moved, couple hits to the face. I know that I need time now, yo, I gotta go and find my way. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. Unless you heard it from me, then you ain't heard it from me. Got it from me, all the energy extra. When the bass gets you moved, couple hits to the face. I know that I need time now, yo, I gotta go and find my way.
Beşinci günden hepinize merhaba. Normalde videoyu burada kapatıp çok mutlu bir kapanış yapmak istiyordum ki gün geçmiyor bizim okulda ve sınıfta olay olmasın. Arkadaşlar, sınıfımız karantinaya alınacak galiba. Çünkü sınıfımızda iki tane kişi kovid on dokuz testi pozitif çıktı. Gerçekten üzücü bir haber. Kimsenin başına gelmesini istemem açıkçası. Lakin biri cumartesi günü, diğer arkadaşım ise pazartesi günü olduğu için aynı haftada oldukları sağlanmamış, yani temellendirilmediği için ve ayrıca da müdüre mesaj gitmediği için testinin sonucu mesaj olarak müdüre gidiyormuş. O gitmediği için sınıfımız karantinaya alınmadı daha. Alınabilir, yani hala ihtimaller sürüyor. Lakin benim yarın yazılım var. Lütfen karantinaya alınmasın. Ama alınmazsa da sıkıntı, alınırsa da sıkıntı. Bazı arkadaşlarım test vermeye gitti. Ben aslında Covid on dokuz vakalar varken ben okulda yoktum. Bir e, alerjik falan bir şeyler olmuştu. Oralara çok girmeyeceğim. Normalde bir arkadaşım okulda olmuş Covid on dokuz vakasını. Ben o gün yoktum. Diğer arkadaşım ise evde olduğu için Covid on dokuz vakasını bunu çok önemsemediler mi artık? Neden böyle karantinaya almıyorlar onu anlamadım. Karantinaya almazlarsa da bir sıkıntı, alırlarsa da benim için bir sıkıntı. Çünkü ben yazılılarımızın ertelenmesini istemiyorum. Hani zor olur vesaire, işte tek başıma yapmaz bilmem ne, onları geçiyorum. Ben zaten yapabilene her şey kolaydır. O değil yani, böyle yine de ertelenmesini istemiyorum açıkçası ki ben ertelense de ertelenmese de bu şekilde çalışacaktım. Bu arada zaten karantinaya alınma vesaire gibi işler olursa onu da vloglarımın herhangi birinde söylerim. Bundan dolayı da kanalıma abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca videolarıma da like atabilirsiniz. Bu güncellemeyi de yaptıktan sonra videoyu kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Show me loving. I need your loving. 'Cause I'm drowning in something and I.